Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın ikinci bölümü 6. parta hoş geldiniz. Mertcan, saha dışını bitirdiğimizi düşünüyorum artık. Hani gerekenleri söyledik.
Hı hı.
Biraz da maç içine gelelim.
Hı hı.
Maç içinde oyunu da konuşacağız tabii ki ama oyun dışında hani o saha dışı olayların maç içinde de devam etmesi.
Hı hı.
İşte Masuaku'ya atılan sandalye, koltuk mu diyeyim artık, tribün koltukları olsun, yapılan ırkçılıklar olsun, maymun demişler adama falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ya diyorum ya abi, ilk partta söyledim yani bu adamlar da masum insanlar değiller yani. Hala 2023 yılında mesela ırkçılık yapıp maymun diyorlar Masuaku'ya. Ama bizim taraftar vay efendim bizimkilere bak ne yaptılar eşekler bilmem ne. <laughs> Yani anladın mı?
Ama sonuç olarak evet, sen bitir kanka.
O yüzden hı, o yüzden hani ırkçılık yapmışlar ki bunu da Masuaku kendisi tweetledi. Hani işte Beşiktaş Fransa diye bir sanırım mavi tikli bir fan hesabı bir tweet atıyor. O da cevap veriyor işte sandalye attılar. Sandalyelerin hepsi onların olabilir ama maymun kelimeleri falan filan vardı diye. Yani ırkçılık yapmışlar dümdüz adama.
Ki bir de şey diyor, bir tweet de atmış sanırsam.
Hı hı.
İsterseniz tüm sandalyeleri fırlatın falan yazmış sanırsam. Elinde.
Instagram postunun açıklamasına yazmış.
Aynen.
Zaten savage bir adam ya. Yani tipi mipi de öyle. O yüzden hani Fenerbahçe deplasmanında şöyle yapıyor ya bir tane.
<laughs>
Topu o mesela. Yani öyle bir adam. Mesela farklı futbolcular ırkçılığa uğradığında sahayı terk ediyor, ağlıyor falan ama gördüğün gibi daha da kamçılamış yani.
İşte mentalite ya tamamen.
Reis.
Güçlü mentali olan adamı daha bir hırslandırıyor sonuçta.
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Hani yapılan rezil bir şey ama mesela dediğin gibi güçlü ve sağlam mentalite ayakta kalıyor. Daha da hırslanıyor yani.
Böylelikle turu da aldı Beşiktaş zaten maç içine geçecek olursak.
Aynen.
Sağlam oyun, net bir galibiyet. Turu da getirdi. Hem saha içinde hem saha dışında Beşiktaş bence gerekli cevabı rakip takıma verdi diye düşünüyorum ben.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Sana maçı izlerken sen sordun işte nasıl gidiyor falan. Sana sıkıntı var dedim.
Aynen.
Arıza var bu maçta. Yarın farklı şeyler konuşabiliriz dedim. Çünkü çift santrafor gibi oynadı rakip. Üçlü savunma, kanat bek, bekleri kanat bek gibi oynadı. Santraforları da üstünlük kurdu fiziksel olarak. İlk maçta golü atan Kaynez bayağı Necip'i aldı böyle sırtına. Üstünlük kurdu ve zemin berbat. Beşiktaş'ın orta sahası yani pas üzerine kurulu. Hızlı geçiş, Gedson'u alsın gitsin falan ama yapamıyorsun. Zemin berbat. Dedim çok büyük bir arıza var. Ama o mesajı atarken de kendimi bak herkese eleştiriyorum. Herkese geçiriyorum. Sıra bana geldi. Ben o mesajı atarken de bir yanılgıya düştüm. Aboubakar ve Şenol Güneş'i unuttum tamamen mesajı atarken. Öyle bir yanılgıya düşünce öyle bir boş bulunup bir mesaj attım arıza var diye de. Kendime de yeri gelince eleştiriyorum. Böyle de objektifiz. Müthiş bir kanal yani burası.
Peki sana şey de sorayım. Muleka mesela ilk yarıda olsun gerçekten net pozisyonlar da yakaladı.
Hı hı.
Net pozisyonları kaçırdı zaten de. Onun dışında adam kaleciyi sakat etti.
Hı hı.
Sedye ile kaleci oyun dışında kaldı. Ya böyle bir çara sahipsin.
<laughs> Maçtaki en olumlu hareketiydi.
<laughs> Kaleciyi sakatlaması değil mi?
Rakibin kalecisi iyiydi bu arada. Selmani bayağı iyi kaleci bence. Gerçekten iyi kaleciydi ya. Böyle korku ilk maçta da bu maçta da kurtarışları var yani bayağı çıkana kadar.
Ya yok ben izledim zaten de senin yorumunu merak ettim.
Aynen. Bu Muleka'nın ikinci maçta yaptığı en olumlu hareketti kanka, öyle söyleyeyim yani.
İyi yaptı diyebiliyor musun peki? İyi ki sakatlanmış adamı diyor musun?
Yok yani tabii futbol, sporcu sağlığı var ama hani Beşiktaş'ı rahatlattı yani. İyi kaleciydi bence. Yanlışlıkla da olsa
Bir işe yaradı diyorsun.
faydalı bir iş oldu ama kaleci de sakatlandı ki oyundan ağlayarak çıktı. Bir futbolcu ağlayarak çıkıyorsa 6 aydan başlar. Geçmiş olsun.
Çok kötü.
Yani Muleka'ya denk geldi. <laughs> Ne diyelim? <laughs> Şans, hayatta da şanslı olacaksın olur yani mesela.
<laughs> Peki <laughs> o da doğru. Peki Masuaku'nun yediği kırmızıyı nasıl yorumlarsın? Gerek var mıydı ya da doğru muydu diyeyim sana.
Masuaku'nun Masuaku'yu pozisyonu izlerken lan bunda ne var oldum. Belki öğlen Masuaku'nun yine o dedim ya işte ırkçılıktan sonra, yani daha doğrusu post şöyle hesap atıyor tweet'i, işte bu nasıl kırmızı, böyle kırmızı mı olur tarzında. Masuaku da cevap veriyor. Diyor görünmüyor ama ben vurdum diyor yani ve kırmızılık bir darbeydi diyor yani.
Ama ben de izledim gerçekten. Hani ilk başta böyle hızlı hani ilk gördüğün anda sonuçta pozisyon akıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
O akan pozisyonda diyorsun yani bu öyle şey bir hamle değil aslında. Ama sonradan tekrarını gösterdiğinde anlıyorsun vurduğunu zaten.
Hı hı.
Darbesi var yani Masuaku'nun orada.
Hı hı. Ya Masuaku da zaten itiraz etmedi. Yani yanılgı zaten çok kötü, rezalet bir yayındı yani. Çok kötü, maçın keyfini de bozuyor, anladın mı? Böyle havası değişiyor yani mesela çekimden mesela maçın havası değişiyor. Bir çekim oluyor, resmi bir maç ama hazırlık maçı gibi olduğu için çekimi maçın havasını da değiştiriyor izlerken ya. O yüzden pozisyonu yakalanmaması da normal yani. Mesela Masuaku kırmızı görüyor, altta Valentin Rozier çift sarıdan atıldı diye gösteriyor mesela. <laughs> Anladın mı? O yüzden kötüydü.
Peki Aboubakar'ın attığı efsane gol diyeyim. Gelişine çok iyi vurmadı mı? Yani şu an sen şöyle yapıyorsun ya şey diyorsun değil mi?
Ya
Ya abi ben şimdi bu adama ne diyeyim ya? Adam komple bir forvet yani. Geleni atıyor, yırtıyor atıyor, onu atıyor. Baba yani.
diyeceğim yani ben Aboubakar'ın bir şey söylemek benim haddime değil de Şey diyeceğim ya işte zaten kanka bu turlarda kötü oynasam bile ufak detaylar belirliyor, anladın mı? O ve neydi? <laughs> Oveyusi mesela 50 metre sürüyor topu.
Oveyusiye. <laughs>
Yeteneği yetmiyor. Bir tane top sektiriyorsun. Havada vuruyor tekte. Atıyor, asıyor yani. Anladın mı mesela? Bu ufak detaylar belirliyor. Aboubakar'ın önüne de o topu öyle sektirirsen vurur abi.
Yersin yani, aynen öyle.
Ha, onu Onur'un açamadığı maç boyunca ortayı açarsan kafayla sektirirsen o topu o da tak gelişine vurur yani. Ben maç sonu açıklamasını dinledim. İşte top sektiği anda buna tekte vurmam gerektiğini düşündüm diyor mesela. Hani düşünme süresi topun sekmesi vesaire yani saniyenin yarısı. Yani fark yaratıyor işte öyle olunca da.
Ya biraz da forvet hissiyatı denir ya, hani o topun oraya düşeceğini hissediyorlar.
Yani aynen tabii.
Ona göre koşu yapıyorlar, ona göre pozisyon alıyorlar. Hani ya Aboubakar'da da bu fazlasıyla var zaten gördüğümüz kadarıyla.
Ya işte diyorum ya futbol iyi oyuncularla oynanıyor. Mesela yanlış anlamasın Mustafa Pektemek olsa mesela göğsüme alayım, indireyim, şut atayım diye düşünür.
Ama o sanki
Aboubakar olunca ya ben bunu hiç kontrol etmeyeyim, tek de gelişine asayım oluyor.
o biraz özgüvenle de alakalı ya.
Ya özgüven de ve yetenek de yani.
İnsan
Şimdi Aboubakar'ı Aboubakar yapan işte bu düşünceler oluyor. Mustafa Pektemek'i Mustafa Pektemek yapan da göğsüne almayı düşündürmesi oluyor yani. O yüzden futbol iyi oyuncularla oynanıyor.
yeni transfer Amartey de ikinci yarı oyuna girdikten 10 dakika sonra golünü yapıştırdı kardeşimiz. Yolunda iyi transfer. Müthiş. Of.
<laughs> Şimdi Beşiktaş yönetimi ne topçu aldık falan yapıyordur.
<laughs>
Yani eminim. Ya bak aslında bu maç bu turun bu Masuaku'nun kırmızı görmesi diğer maçlar için sıkıntı ama bence güzel de oldu. Şimdi orada ya Umut Meraş oynayacak ya da kendi mevkisi olmadığına rağmen Onur Bulut oynayacak. Yani Beşiktaş yönetimi görsün eksik var. Eğer yani böyle ya işte iki attık orada gol yemedik, burada üç tane attık diye düşünürlerdi. Daha farklı düşünürlerdi. O yüzden böyle Fenerbahçe gibi 5-0 4-0 geçmemesi de iyi oldu Beşiktaş'ın. Amartey'in de gol atması yani şimdi stoper de gol attı diye bilmiyorum övülür mü? Yani böyle
Ya işte orta gol.
hı hı.
Vurdu yani sonuçta.
Ama Amartey bana şey hani, ya sanki Beşiktaş'ın savunması Amartey Colley de olsa ikisinden birinin yanına birini istiyor gibi ya böyle çekip çevirecek o şeyi alabilecek biri lazım gibi geliyor bana.
Peki hazır transferden konuşuyorken Rebic'le imzaladı Beşiktaş.
Hı.
Rebic yani hastaneden direkt taburcu olup uçakla gelmiş herhalde. Ambulans uçakla mı getirmiştiniz Rebic'i yoksa?
<laughs> Vallahi kanka böyle makarasını yapıyoruz.
<laughs>
Sağlıklı olursa fark yaratır. İnşallah sağlıklı olur. Yani tek dileğim artık sakatlanmadan bu sezonu tam oynaması.
Hani Ghezzal'ı görüyorsun çünkü.
Çünkü bir de hı hı.
Ghezzal'ı görüyorsun çünkü. Hani adam bonservisi alınmadan önce şampiyon yaptı takımı. Bonservisi alındı, sakatlıktan ötürü yok yani. 2 sezondur yok şey. Ghezzal yok yani.
Ha, Ghezzal anlamadım. Kurşun mu yedin kardeşim ya? Ne oldu baba?
Tam dönerken antrenmanda gene sakatlanmış ya Şenol Güneş dedi.
Kurşun mu yedin?
Antrenmanda hafif ağrıları varmış dedi.
Vallahi bilmiyorum, canımı sıkıyor. Rebic de aynı şekilde olursa çok sıkıntı yani. Ya ama böyle de hayal de ettiriyor biliyor musun? Acaba Şenol Güneş sağlıklı bir Rebic'e neler yaptırır diye.
Ama çünkü isim alıyorsun sen. Hani Ante Rebic Milan'dan geliyor buraya. Sen iyi bir isim alıyorsun.
Hı hı.
İnsana ister istemez hayal ettirecek yani. Daha ne yapabilir ki?
Umarım sağlıklı olur.
Umarım yani. Ben de isterim sonuçta.
Yani
Rekabet bizim ligimizin seviyesini yükseltir.
aynen.
Bizim ligimizin izlenme kalitesini arttırır. Rekabet iyidir yani. Umarım Rebic iyi olur. Umarım Ahmet Nur Çebi İngiltere'ye Oxlade-Chamberlain için gitmiş mesela. Chamberlain oldu da yanlışlıkla aldı. Umarım o da iyi olur. Hatta şey gördüm ben Mertcan. Ahmet Nur Çebi İngiltere'ye gitmiş.
Hı hı.
Hakim Ziyech'in civarında da dolaşıyormuş. Öyle bir şey de gördüm.
<laughs> Öyle bir mahalle mi varmış İngiltere'de?
<laughs>
<laughs> Transfer etmeye gitmemiştir diye düşünüyorum ya.
Yani bilmiyorum.
Öyle bir mahalle falan varsa İngiltere'de belki oraya gitmiştir.
Bir Hakim Ziyech'e bakıp çıkacağım yapmış böyle. Hazır Chamberlain'e kadar gelmişken.
Aa. Yani Hakim Ziyech kanka. Benim kuzenim Eren. Ona da selam olsun buradan. Twente'den Ajax'a gitmeden önce 11 milyon euro falan vermişti galiba Ajax. O zamanlar da işte Fener'e gelecek falan filan transferi konuşuluyordu. Feci Beşiktaş'a istiyordum bak. Feci. Açıp izliyordum videolarını falan filan. Ya diyordum bu ne kadar yetenekli bir adam. Cart curt. Ya şu yaşta da gelse okeyim. İstiyorum yani görmek. Ahmet Nur Çebi, Ceyhun Kazancı'nın gidişi galiba bazı oksijen gitmiş kulübe böyle ya.
Ya sonuçta kaliteli adam.
Bir oksijen açılmış gibi. Yani mesela çünkü Ghezzal'e alternatif arıyorsun ya yani.
Hı hı.
Daha iyisi var yani. Anladın mı?
Direkt Ghezzal onun alternatifi olur zaten.
Yani inşallah öyle bir inşallah öyle bir şey yapar. Ama bilmiyorum yani ya şimdi Uğur, iletişim her şey, anladın mı?
Zor mu diyorsun?
Sen çıkıp para yok biz o paraları veremeyiz bilmem ne diye konuşursan ben böyle yorum yapamam yani, anladın mı? Güven vermezsen bana ben nasıl şimdi buraya alacak diyeyim ki yani. Diğerleri gibi etkileşim için yazarım ben de işte. Başkan bitirecek Ziyech'i. Ki bakın görün işte müthiş futbolcu bilmem ne. Ben de överim ama yani bir de gerçekler var, anladın mı? O yüzden diyorum yani.
Peki 3 milyon euroya gelir mi? Beşiktaş'ın o meşhur 3 milyon eurosuna Ziyech gelir mi sence?
Ya şimdiye kadar Arabistan'a gitmediyse demek ki çok yüksek paralar vermediler yani. Bizim o bitmeyen ve asla hiçbir işe yaramayan 3 milyona gelirse güzel olur.
Peki Beşiktaş'a hani Chamberlain'in de geleceğini varsayarsak sakat taş falan diyebilir miyiz?
Hı hı. Ya Allah korusun <laughs> deriz. Kurşun döktürürüz. Ne bileyim her gece dualara falan çıkarız.
Ghezzal'ın
Bir şeylere kurban keseriz sakatlanmasınlar diye. Yani çok riskli abi. Ben bu kumar atılır mı? Atılmaz yani. Anladın mı? Bu kadar hani bir tane sakat alırsın, sakatlık şeyi olan. Dersin ki bir zar atayım ya ne olacak? Ama bu kadar çok adı sakatlıkla anılmış adamı aynı kadroya toplayıp sağlıklı kalması üzerine bir kadro kurmak bana mantıklı iş gelmiyor.
bu Şenol Güneş'in de başını ağrıtır çünkü yani.
Yani
Hocayı çok zor duruma sokar. Eğer hani umarım sakatlanmazlar da sonuçta sakatlık geçmişleri belli.
hı hı.
Oldu da sakatlandılar yani. Sonuçta futbolun içinde olan şeyler. Sakatlandıkları anda hocanın eli çok zayıflar. Hocanın oyunu çok zayıflar. Bu da Beşiktaş'ın puan kaybına yol açar. Avrupa Kupası'nda finale, yarı finale gidecekken çeyrek finalde elenmesine yol açar atıyorum. Yani sıkıntı da sıkıntı işte.
Sıkıntılı durumlar. Bilmiyorum Allah ne olacak.
Peki şu an Adana Demirspor'un eski oyuncusu Vargas var. Çin'de oynuyor mesela şu an.
Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş'ta hani bir görüşmüş herhalde kendisiyle. Eğer bonservisini eline alırsan, alabilirse yani kendisine 1,3 milyon euro maaş verebileceğini yazıyorlar.
Hı hı.
Sen Vargas'ın gelmesini ister misin mesela Beşiktaş'a?
Yani isterim, niye isterim? Hiç kimsenin <laughs> olmamasındansa bir tane futbolcunun olması iyidir.
<laughs> Yani.
Bir de yani o zamanlar da asistleri masistleri vardı yani. Nasıl oynandığını da biliyor. Daha nispeten adaptasyon sorununun az olacağını düşünüyorum. Ya bir de Beşiktaş'ta Şenol Güneş diye bir faktör var yani. O yüzden yani mesela Muleka'ya bak. Geçen seneki Muleka mı? Valerien İsmail'in oynattığı Muleka mı? Değil. Yani en azından olumlu işler yapıyor artık. O yüzden Beşiktaş sağlıklı ve kendinin beyninin %10'unda bile ben futbol oynayacağım diyen her insana futbol oynatır Şenol Hoca kanat ve forvet olarak. O yüzden Vargas da iş yapar bence.
Peki son olarak bir soru sorayım sonra da kaydımızı sonlandıralım.
Hı hı, hı hı.
Beşiktaş medyada yazılan haberlere göre de Ümraniyespor'u alacağı konuşuluyor. Yani Beşiktaş'ın hani çok kritik transferlere ihtiyacı varken sence Ümraniyespor satın alınma işi doğru mu, var mı? Varsa da mantık nedir sence? Hani bir atıyorum ikinci bir takım hani atıyorum genç oyuncuları yollayıp geliştireceği bir Ne deniyordu o şey takıma? Ha,
PAF takım.
proje takım mı oluşturmayı düşünüyor yoksa hani amaç nedir burada?
Ya şöyle bence. Ya bu rezervlik falan filan diye bir saçmalık geldi ya. Sonra bu U19'dan sonrası lig oynamıyor herhalde diye biliyorum şu an.
Hı hı. Hı hı.
Pek bu aradaki yaşa takılan ve A takımda da süre alamayan futbolcuları oynatmak için güzel bir proje olabilir de. Yani Beşiktaş'ın daha önemli sorunları var bence yani. Yani düşünce güzel, fikir güzel de sırası mı mesela yani?
Geliştirmesi lazım.
Evet, sırası mı mesela? Bilemedim. Ha, şartları ne bilemiyorum yani tabii. Belki gerçekten uygun ve karşılayabileceği Beşiktaş'ın şu anki işlerini aksatmadan o tarzsa güzel hamle ama değilse şey yani sıkıntılı. Çünkü mesela Serdar'ı Braga'ya bir buçuğa göndermek yerine oynatabilirdin Ümraniye'de. Anlatabiliyor muyum?
Yani daha çok gelişirdi.
Yani o tür oyuncularına evet.
Belki daha yüksek paraya.
Evet. Yani mesela atıyorum bir tane 19 yaşında mesela Makedonya'dan bir oyuncu aldın. Koyarsın ikinci lige, ne olacağını görürsün tarzı. O tarz işler için iyi de şu anki mevcut sorunları varken ne kadar mantıklı bilemedim. Ama hayırlısı olsun tabii.
Hayırlısı olsun. O zaman arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram, Twitter, Instagram, TikTok tüm hesaplarımız aşağıda mevcut, görüyorsunuz zaten.
Görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.